Herkese merhabalar. Ay bugün de günün büyük kısmında Akrep Burcu'nda ilerliyor olacak ve bizler hala finansal konular, ödemeler, krediler, borçlar, yatırımlarla ilgili bazı inişli çıkışlı stresli durumlarla uğraşmak zorunda kalabiliriz gibi duruyor. Gün geneli estetik, güzellik, bakım işleri adına hiç uygun enerjiler yok gökyüzünde. Aynı şey alışveriş ve ticari faaliyetler için de geçerli. Böyle internetle, elektrikle, sosyal medyayla ilgili bazı kısıtlamalar, sorunlar, kesintiler, ani beklenmedik olaylar söz konusu olabilir. Kadınlar ve kız çocukları ile ilgili yine burada bizi şok edecek olaylarla maalesef ki sınanabiliriz gibi duruyor. Böyle çıkacağımız yolculuklarda bazı yaşayabileceğimiz stresler hem hava hem deniz hem karayoluyla ilgili bazı canımızı sıkacak olaylar, kazalar, maalesef gökyüzünde böyle bir enerji var bu aralar. Ayın 17.23 ve 22.46 saatler arasında boşlukta olması sebebiyle bu saat aralığında kendimizi böyle yönsüz, belirsiz hissedebilirken eğer böyle önemli işlerle uğraşırsak askıda ve böyle bizi bir sonuca götürmeyecek şekilde ilerleyebilir. O yüzden önemli işlerimizi bu aralığa denk getirmezsek bizler için daha faydalı olur. 22.46 itibariyle birazcık daha gündemimiz uluslararası konular, işte yabancılar, yurt dışı bağlantılı işler oluyor. Enerjimiz bir tık daha yükseliyor. Umutlarımıza, hayallerimize birazcık daha tutunmaya, yaşama, dünyaya bir şekilde ayak uydurmaya çalışıyor olacağız. Umuyorum hepimiz için çok mutlu ve güvende geçsin.